Bilim dünyasında James Whale'ın Frankenstein filminden tutun da Marvel filminin süper gücüne sahip Kaptan Amerika'ya kadar ters giden bilimsel deneyler ile doludur ve bunu bir zamanlar önceden yaşamış gerçek hayatta da görebiliriz. Korkunç sonuçlar doğuran bu deneylere göz atmak için haydi başlayalım. İki kafalı köpek. Charles Claude Guthrie, ünlü bir Amerikan fizyolog, bin dokuz yüz on iki yılında Nobel ödülünü kazanan Alexis Carrel ile bir takım çalışmalar yürütmüş ve bilim alanında önemli katkılarda bulunmuştu. Fakat Guthrie'ye Nobel ödülü teklif edilmemişti ve bunun nedeni olarak da köpekler üzerinde yürüttüğü deneyler gösterilmişti. Bilim dünyasını şoka uğratan bu deneylerde Guthrie bir köpeğin kafasını keserek kesilmiş kafayı bir başka köpeğe dikmek ve çift kafalı köpekler yaratmak istemişti. Amacına ulaşamayan Guthrie ilginç bir gerçeği açığa çıkarmıştı. Bedeninden ayrılan köpek kafası belli bir süre boyunca suni yollarla canlı tutulabiliyor. Kusmuk içen doktor. Sarı humma hastalığı üzerine yaptığı araştırmalarla tanınan Amerikalı doktor Stubbins Ffirth bu hastalığın bulaşıcı bir hastalık olmadığını iddia etti ve bu hipotezini kanıtlamak için kendi bedenini kullandı. Bu hastalığın oldukça sık rastlandığı yerlerde yaşayarak sarı hummanın kendisine bulaşmayacağını göstermek istiyordu ve bu nedenle sarı humma hastalarının kusmuklarını bile içti. Ulaştığı bazı bulgular daha sonradan doğrulanmasına rağmen sinekler yüzünden sarı hummaya kapılan doktor son nefesini bu hastalık yüzünden verdi. Ölü canlandırma. Henüz çocukken bir dahi olduğu anlaşılan Robert Cornish, Kaliforniya Üniversitesi'nden on sekiz yaşında mezun oldu ve doktorasını yirmi iki yaşında tamamladı. Cornish'in takıntısı ölü insanları yeniden hayata getirmek yönündeydi. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda ölü hayvanları yeniden hayata döndürmek için araştırmalar yaptı. Bu deney için yavru tilkileri kullanan Cornish, ölü hayvanlara adrenalin ve antikogülanlar enjekte ederek kan akışlarında meydana gelen değişimleri gözlemledi. Bazı hayvanlar çok kısa süre içinde olsa hayata geri döndü. Fakat gözleri görmüyor ve beyinleri düzgün çalışmıyordu. Çılgın doktor bu başarısını insanlar üzerinde hiçbir zaman elde edemedi. Ruhumuzun ağırlığı. Doktor Duncan MacDougall, insan ruhunun bir ağırlığı olduğunu ilk kez keşfeden kişiydi. İnsan öldüğü anda bedeninde yaşanan ağırlık kaybını ölçebileceğini Ve bu ağırlığın da ruhun kütlesi olduğunu iddia eden Duncan, ölümü çok yakın olan hastaları incelemeye aldı ve her birinden ölümden sonra yaşanan ağırlık kaybının yirmi bir gram olduğunu keşfetti. Bu da demek oluyor ki ruhumuz yirmi bir gram ağırlığındaydı. Doktor Duncan'ın bu çalışmaları bilim dünyasında hiçbir zaman önemli bir yere sahip olamadı ve unutulup gitti. Uyku mucizesi. Uyku üzerine araştırmalar yapan psikiyatrist Ian Oswald, Edinburgh Üniversitesi'nde bir takım çalışmalar yürüttü. Oswald'ın aklındaki soru insanların her koşul altında uyuyup uyuyamayacağıydı. bin dokuz yüz altmış yılında bir grup gönüllü denek üzerinde bir deney gerçekleştiren doktor, gözlerini tamamen açtığı deneklerin göz bebeklerinin elli santim önüne bir flaş ışığı yerleştirdi. Bu denekleri aynı zamanda elektroşoklara ve yüksek sesli müziğe de maruz bırakan doktor, tüm deneklerin eninde sonunda uykuya daldığını gördü. Doktorun bu deney sonucunda ulaştığı veri şuydu: düzenli aralıklarla tekrarlanan ritim kalıpları hangi koşulda olursa olsun insanın uykusunu getiriyor.